Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Diyarbakır'ın muhteşem sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Bunu benden yorumlarda çokça istemiştiniz. Şimdi bir tane arkadaşımın yanına gideceğim. O bur- e, buraları biraz daha iyi bildiği için onunla beraber gideceğim. Şimdi onun yanına doğru yola çıkalım. Evet, Mercedes'imiz orada bizi bekliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, beni alma gibi bir hayır işinde bulunmadı arkadaş. Dostlar şimdi e, en e, burada yiyebileceğiniz en minimum bir şekilde, yani öğrenci olarak gelirsiniz veya herhangi bir şekilde gelirseniz minimum olarak yiyebileceğiniz dönerin şimdi incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi boyutu gayet normal bir döner gibi. Normalde bizim doğuda, şey batıda bu lavaşta olanlar daha pahalı olur ama burada aksine somun ekmekli olanlar daha pahalı oluyor. Neyse bakalım.
But like he Heffernan. Call with digits, give them estimates. Somersaults for my Benjamins. I got, I got what you need.
Sence nasıl kanka? Fiyatına göre iki liralık bir dönerden bahsediyoruz. Fiyatına göre sence nasıl? Yani benden on puan aldı diyebilirim ben.
Şöyle yağ fazla
Yani gene de ama fiyatına göre nasıl sence?
ama güzel. Aynen. Süper. Fiyatına göre süper.
Fiyatına göre süper değil mi?
Aynen.
Bence de abi. Neyse arkadaşlar, diğerine geçelim. Evet dostlar, şimdi şimdiki ise Diyarbakır'ın meşhur ciğeri. Tabi Diyarbakır'ın meşhur ciğerini Remzi Usta gibi böyle büyük yerlerde yemek lazım. Ben orada Diyarbakır'a gittiğimde yemiştim ama tabi o zaman aklımda herhangi bir video fikri yoktu yani, onu çekeyim falan demedim yani. Ondan dolayı Bismil'de bu işi en iyi yapan bir usta var. Onun yanından gittik aldık arkadaşlar. Şimdi de onun tadına bakacağız.
Arkadaşlar Ömer'in de kanalına abone olabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten onun kanalına da ulaşabilirsiniz. Bir özelliği de var ki köpekler bile ciğerle besleniyor. Hatta ben şuraya bırakayım da köpeğin biri alsın yesin. Çünkü size sokak lezzetlerini tanıtacağız diye yarım, yarım saat bile değil lan, on dakika arayla yemek yiyoruz anasını satayım ya. Kıymetinizi bilin, abone olun kanala. Ömer'inkine de olun. Evet arkadaşlar, şimdi olan Adana kebaba geçeceğiz. Hemen şöyle göstereyim. Bunu diyorsun veya burada her şeyde, her caddenin başında illaki bir kebapçı, ciğerci görürsün. Çok yaygın. Gayet güzel. Şimdi en önemli kısım tat kısmına geçelim.
yüz otuz dört sen yedi yüz kırk dört toplarsın.
Ya bir sus artık, bir kes ya. Arkadaşlar bizim ev şurada, şimdi oraya kadar bisikletle gitmeye çalışacağız.
Ben yedi yüz bin top yedi yüz bin dört yüz toplarım.
Aa.
Benden geçmiştim.
Kanka götürür mü bizi?
Bu tam olmasa Diyarbakır'a da gideriz.
Başakşehir Allah'ın izniyle götürür mü bu bizi? Diyarbakır'a.
Ama yokuş aşağı.
<laughs> Öldürdük. Şu kadar yokuş çıkarttı bize ya. Delirtecek. <laughs> Ay, çok güzel lan. <laughs>
Hayır ama gibi oluyor.
Bir kurtarıcıya ihtiyacımız vardı ve o da bizi karşımızda bekliyordu. Yeah. Neyse lan, zaten abartmayın. Aldık sadece. İşte bu Diyarbakır-Muğla ilişkisi. Anlayanlar yoruma yazsın. Bu arada dostlar, az önce bir tane kamyon geçti yanımızdan bisikletle, öyle bir mane hızlı geçti ki biz düşüyorduk, manevraya bak anasını satayım. Yazık lan çocuğa, yolda kalmış. Yardım edeyim şuna bir.
Gerili gerili var ya. Birden gaza basıp buranın üzerinden var ya atlama.
Benim popom ya. Aa. Yoho, sonunda geldik. Sonunda geldik.
Vallahi
Yes. Ömer, eve geldik. Nasıl, mutlu musun?
çok.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Burayla alakalı daha ne tür videolar istiyorsanız yorum olarak yazmayı da unutmayın dostlarım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Yani ne kadar para harcadığımızı merak ediyorsanız ben şimdi burada ağzımdan söylemeyeceğim. Açıklama kısmına bırakacağım kaç lira harcadığımızı. Yani merak ediyorsanız, hani belki merak ediyorsunuzdur ben gelsem ne kadar harcarım diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Enes Gök.